Merhabalar, ismim Orçun Aktaş. Öncelikle hoş geldiniz. Yaklaşık 18 yıldır bilişim sektöründe emek veren meslektaşlarımızdan biriyim. Normalde benim ailem ya inşaat ya dış ticaret ya da gümrükle uğraşan bir aile olduğu için lisansım iktisat üzerine gerçekleşti. Ancak hep içimde bilgisayarla alakalı bir alanda bulunmak vardı. Ve part-time paramı kazanıp tatile giderim diye düşündüğüm bir yerde kendimi bugün geldiğim noktada buldum. Beykent Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri alanında yüksek lisansımı yaptım. Uzmanlığımı network ve güvenlik üzerine gerçekleştirdim. Fakat sektöre bizim zamanımızda, ben 2005 yılında girdim. Bizim zamanımızda aşağı yukarı herkes helpdesk olarak başladı. Ve bu işin tozunu yuttuk diyebilirim. Şu an büyük bir hazır giyim markasında, perakende sektöründe proje ofisi birimini yönetiyorum. Son 5-6 yıldır ağırlıklı birçok kurumun proje yönetim ofislerini kurulumunu gerçekleştirdim. Aslında bundan sonra gelecek planlamamda kendi adıma yapay zeka alanında, dağıtık defter alanında, özellikle Türkiye'den çıkmasını öngördüğüm Unicorn, Decacorn gibi büyüklükte bir oluşumun parçası olmak ya da liderlik etmek benim hedeflediğim, gelmek istediğim nokta. Umarım çalışmalarımızla da en yakın zamanda bunu gerçekleştirebiliriz.